Kalbin Zümrüt Tepeleri bir kitabı, tefekkür yazısı. Herhangi bir mevzuda geniş, derin ve sistemli düşünme manalarına gelen tefekkür, birincisi kalbin çırası, ikincisi ruhun gıdası, üçüncüsü bilginin ruhu ve dördüncü olarak da İslâmî hayatın da kanı, canı ve ziyasıdır. Tefekkür olmayınca kalp karanlıklaşır, ruh hafakanlara girer ve İslâmî hayatta kadavralaşır. Tefekkürün faydaları adına şu yedi madde ifade edilebilir. Bunlardan birincisi, tefekkür kalpte öyle bir nurdur ki hayır ile şer, zarar ile faide, güzel ile çirkin onunla görülür ve sezilir. İkincisi, kainat onun sayesinde okunan bir kitap haline gelir. Üçüncüsü, Kur'an'ın ayetleri onunla ayrı bir derinliğe ulaşır. Dördüncüsü, tefekkür hadiselerden ibret alma ve çeşit çeşit netice çıkarmanın çırağı. Beşincisi, tecrübelerin altın anahtarı. Altıncısı, hakikat ağaçlarının fideliği ve yedincisi de kalp nurunun da göz bebeğidir. Onun içindir ki her güzel şeyde olduğu gibi tefekkürde de zirveleri tutan ufuk insan olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tefekküre denk ibadet yoktur buyurmuşlardır. Tefekkürün sınırı açısından şu ifade edilebilir. Cenab-ı Hakk'ın nimet ve kudret eserlerini tefekkür edin. Ama zinhar sakın Zat-ı Bari'yi, Cenab-ı Hakk'ın zatını tefekküre kalkışmayın. Zira o insan düşüncesini aşan bir mevzudur, konudur mealindeki sözüyle düşünebileceğimiz sahanın sınırlarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize belirler, güç, imkan ve iktidarlarımızı ihtar eder, bize hatırlatır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de onlar göklerin ve yerin yaratılış ve şekillendiriliş keyfiyetinde tefekkür ederler mealindeki ayetleriyle kainat kitabını, bu kitabın yazılış keyfiyetini, harf ve kelimelerinin hususiyetlerini, özelliklerini, cümleleri arasındaki nizam ve ahengi, heyet-i ummiyesindeki rasanet ve sağlamlığı nazara vererek bize en yararlı düşünme yolunu salıklamıyor mu? Kamil insan olmada tefekkürün rolü, evet her düşünce, her tasavvur ve her davranışta Hakk'ın kitabına yönelmek, onu anlamaya çalışmak, hayatı ondan anladığımız şeylere göre tanzim etmek ve yaşamak, Kainat kitabındaki ilahi sırları keşfedip ortaya koymak ve insana her an ayrı bir imani derinlik ve renkliliği duyurup tattıran bu yeni keşif ve tespitlerle imandan marifete, marifetten muhabbete, muhabbetten ruhani hazlara uzayan bir ışıktan yolda bütün hayatı zevk haline getirmek, sonra da ahiret ve rıdvan-ı ilahiye, Allah'ın rızasına yürümek, işte insanı kamil olmanın nurlu yolu budur. Tefekkür sahası olan ilimler açısından şu ifade edilebilir. Tefekkür araştırma sahası itibarıyla bütün ilimlere açıktır. Ama akli ilimler, pozitif tespitler bu büyük netice için sadece bir mukaddime, bir başlangıç, bir vasıta ve bir yoldur. Ve bunların hepsi de gerçek muhteva ve yüzleriyle ilmi vahidi ilahiye müteveccihtirler. Tabii insan dimağı yanlış muhalecelerle, tedavi ve girişimlerle inhirafa uğratılmamışsa. Tefekkürün beklenen neticeyi vermesi açısından iki önemli esasa dikkat edilmelidir. Bunlardan birincisi, varlığı bir kitap gibi mütalaa, etraflıca düşünme, okuma ve inceleme ve tefekkür ancak bütün eşya ve eşyaya ait hususiyetlerin, özelliklerin Allah tarafından yaratılmış olduğunu kabul etmekle beklenen semereyi, neticeyi verir ve bereketli bir varidat kaynağı haline gelir. İkincisi de mebdede, başlangıçta her şeyi Cenab-ı Hakk'a istinad ettirme, dayandırma esasına göre sistemleştirilmelidir. Tefekkürün neticeleri açısından şu dört madde ifade edilebilir. Bunlardan birincisi, gökler ve yer bütün ecza ve mürekkebatıyla Allah'ın mülkü olduğundan, varlık kitabında mütalaa edilen her hadise, her şeyin, her iş ve her nizam yüce yaratıcının şeriat-ı fıtriyedeki, yani kainatta koyduğu fıtri kanunlardaki ahkam ve tasarruf keyfiyetlerini de okumak demektir. İkincisi, bu kitabı hakkıyla okuyabilen ve okuduğu şeylere göre hayatını düzenleyen birinin yolu, herhalde hidayet ve takva yolu, varacağı yer cennet, içtiği de kevser olacaktır. Üçüncüsü, dünyada çeşit çeşit nimet ve rengarenk güzelliklerin gerçek sahibi olan Allah'tan gaflet ve hep iblisin rehberliğiyle nankörlük vadilerinde dolaşan felaket ve husran ashabına karşılık o, her şeyin gerçek sahibi mün'im-i hakikiyi, hakiki nimet vericiyi tanıyıp, ona iman ve imandaki şuur ile inkiyat ederek, boyun eğip bağlanarak, melaike, enbiya ve sıddıkinin öncülüğünde hep şükür nimet, nimet şükür daireleri içerisinde dolaşır ve dökülen dökülene yığınların mahvoldukları aynı vadilerde yüce yaratıcının lütuflarına mazhariyetin hakkını verir ve ömrünü bir tefekkür üveyki gibi geçirir.
Dördüncüsü ve sonuncusu da şayet bir tümseye ayağa takılsa, fikir dünyasını zikirle buğutlaştırır, tedbirden teslime, temkinden yani halden hale geçmekten kurtulup huzur ve sükûna kavuşmaktan tefvize, işini Allah'a havale etmeye geçer. Alemin mesafelere esir düştüğü yerlerde o, göklerde tayaran ederek uçarak hedefine ulaşır. Allahümme ec'alna minellezîne yezkurûneke kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard ve salli ve sellim alâ seyyidil mutefekkirîne ve alâ âlihil muhlasîn. Amin velhamdülillahi rabbil âlemin.